Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, sizlere Köroğlu diyarından, Akşemseddin Hazretlerinin topraklarından, merhum İzzet Baysal'ın memleketinden mert ve vatanperver Bolu hemşerilerimin selamlarını getirdim. Cennet vatanımızın her köşesi bizim için çok güzeldir, lakin Bolu'muzun ayrı bir güzelliği vardır. Orhan Veli Yol Türküleri şiirinde Bolu'muzdan, bu dağlardan geçmedinse, bu sulardan içmedinse, yaşamadım deme be ahbap diyerek bahseder. Hala Bolu'nun suyunu içmeyen, ormanlarını ve göllerini görmeyen milletvekillerimiz, vatandaşlarımız varsa hepinizi Bolu'ya davet ediyorum. Başta Bolu'nun manevi babası merhum İzzet Baysal olmak üzere bugüne kadar Bolu'muza hizmet eden, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bolu'muz dağlarıyla, ormanlarıyla, abantıyla, yedi gölleriyle, yaylalarıyla doğa turizminin başkenti olmaya adaydır. Ancak bazı taleplerimiz de vardır. Bolu merkezde ve ilçelerimizde çöpler vahşi depolama alanlarına dökülmektedir. Vahşi depolama alanları görüntü kirliliğinin yanında insan sağlığını ve çevreyi ciddi anlamda tehdit etmektedir. İnsan sağlığını ve çevreyi koruyabilmemiz, Bolu'muzun doğal güzelliklerini gelecek nesillere aktarabilmemiz için acilen katı atık ve bertaraf tesisleri faaliyete geçirilmelidir. Bolu'nun tüm ilçelerinin çöpünün toplanacağı ve enerjiye dönüştürüleceği bu tesis için bugüne kadar büyük adımlar atıldı. %50'si hibe, %50'si İlbank kredisiyle yapılacak olan bu tesisin bütün izinleri alındı. Hibe kredisi onaylandı. Yapım ihalesiyle çıkılacağı günü beklemekteyiz. Sayın milletvekilleri, Gerede yani ilimizin doğusundaki sular Ankara'ya geliyor. İlimizin batısındaki sular ise Melen Çayı projesiyle İstanbul'a gidiyor. Göller Diyarı Bolu'muzda bu nedenle yıllarca artezyen suyu içtik. Cumhur İttifakı ile birlikte önce Gölköy Barajı yapıldı, ardından da DSİ Karadere Suları projesini hayata geçirildi. Proje kapsamında 3700 metre uzunluğunda, 5 metre genişliğinde, 4 metre yüksekliğinde tünel açıldı. 12,7 kilometre şebeke döşenerek Karadere suyu Bolu'ya kazandırıldı. Ancak Çele Barajı hayata geçirilmediği için Karadere suyu Gölköy suyu ile karıştırılarak şebekelere verilmektedir. Yani Bolu vatandaşlarımız menba suyu içsin diye bugüne kadar yapılan yatırım, harcanan emek Çele Barajı hayata geçirilmediği için amacına ulaşamadı. Bu konuda Tarım ve Orman Bakanımızın hassasiyetini biliyoruz. İnşallah Çele Barajı'nı 2024 yatırım programına alarak hemşerilerimize müjdesini vereceğiz.
Sayın milletvekilleri, Bolu ilimizin %60'ı orman, %35'i tarımsal alandır. Bu nedenle orman köylülerimiz ve çiftçilerimize verilecek destekler çok önemlidir. Orman köylümüz kışın köyünde kalamıyor. Köye geri dönüşü sağlayabilmek için Orköy projelerinden Bolu'ya daha fazla pay ayrılmalıdır. Bolu'da köyleri canlandırabilmemiz ve üretimi arttırmamız için bu olmazsa olmazımızdır. 2023 yılı kamu yatırımları programı kapsamında ilimizde 2 adet sulama projesi vardır. Yapımına 2013 yılında başlanılan ve 2027 yılında bitirilmesi öngörülen Gerede Dörtlüvan depolama ve sulama projesiyle 15.523 hektar tarım arazisi suya kavuşacaktır. Yapımına 2016 yılında başlanılan ve 2027 yılında bitirilmesi öngörülen Seben Taşlıyayla sulama projesiyle 3280 hektar alan sulanacaktır. Tarımsal sulamanın arttırılmasıyla birlikte tarımsal üretim de artacaktır. Bu nedenle sulama projeleri bir an önce hayata geçirilmelidir. Bolu ilimizde ulaştırma haberleşme alanındaki kamu yatırımları Bolu Mudurnu yolu, Gerede Yeniçağ yolu, Yeniçağ Gerede Ayrım Mengen yolu, Kazan Kızılcahamam Gerede yolu, Göynük Dokurcun ayrımı Mudurnu yolu projeleridir. Bu projelerin ödeneklerinin aktarılarak yol çalışmaları hızlandırılmalıdır. İlimizdeki kamu yatırımlarından biri de 250 yataklı Bolu Merkez Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi'dir. Bu projenin temeli atılmıştır. İnşallah 2026 yılı sonuna kadar da bitirilecektir. Köye geri dönüşü sağlamak ve Bolu'nun daha verimli ve üretken bir tarım şehri olması için Bolu Ovası Tarımsal Kalkınma Projesi adı altında Bolu için hayati öneme sahip bir proje geliştiriyoruz. İnşallah bu projemizi hayata geçireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Gazi Meclisimizi ve aziz Türk milletimizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.